Tamam mıyız arkadaşlar? Gerçekten hakkımız yendiğini bir kez daha görüyoruz. <laughs> Hoş geldiniz Ceren Hanım. Nasıl? Teşekkürler, siz nasılsınız? Evet, Bak Postacı Geliyor filmi, neler söyleyeceksiniz?
Çok heyecanlıyım. Biraz böyle şey bekliyorum.
Harika. Peki hemen öncelikle Emir Can İğrek'te görüntünüz çıktı. Bunu hemen bir soralım. Bununla ilgili. <laughs> Harika. Son zamanlarda hayatımıza girdin ve şu an tam böyle hayatımızın merkezindesin aslında. Hayatında neler değişti? Biraz bize... Oyunculuk alanında mı olacak bunlar? Eğitimin var mı peki? Eğitim alınacak mı? Peki güzellik yarışmalarına devam edecek misin yoksa artık burada bıraktım benim için tamam diyor musun? Sizden önceki İdil Bilgen vardı biliyorsunuz. Onunla ilgili bir yorumunuz var mı?
Peki Ceren Hanım, sınavda da derece yapıp atanamadım demiştiniz. Atansaydınız çok farklı olurdu. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Peki, çok teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi eğlenceler.
Sağ olun.
Sağ olun.